Herkese merhaba arkadaşlar, 1000 abone olduk. Bu yolda beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Büyümeye devam ediyoruz. Bugün elimde 1000 aboneye özel bir kulaklık var. Bunu ben A101'den aktüel ürünler arasından 59 TL'ye aldım. Piranha marka bir kablosuz kulaklık. Bu videoda bunun bir incelemesini yapacağım. İşte elimden geldiğince, tabii çok ben kulaklık konusunda uzman değilim ama daha önceden incelemesini yaptığım, tanıttığım ve aktif olarak kullandığım bir kulaklığım var. TaoTronics Sound Liberty 53 Pro. Bu kulaklığın birçok videosunu çektik. Ekmeğini çok yedik. Şimdi de sıra bunda. Bunu bir tanıtmak istiyorum size ve bu videodan sonra bunu bir arkadaşımıza, mümkünse bir öğrenci kardeşimize hediye etmek istiyorum. Bir çekilişle. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Birincisi kanala abone olmak. İkincisi bu videonun altına bu kulaklık niçin sizin olmalı, ne gibi ihtiyaçlarınız var onu yazmak. Bu ikisi yeterli. Çekiliş bu video 25.000 görüntülenme aldığında yapılacak. Ben inanıyorum ki bir hafta içerisinde 25.000 görüntülenmeye ulaşırız ve ben bir an önce bunu bir öğrenci kardeşimize hediye ederim. Şimdi gelin hep birlikte bunun kutusunu bir açalım. İçinden ne çıkıyor? Bluetooth teknolojisi nasıl? Çekim kuvveti nasıl? Ses yüksekliği nasıl? Bağlantısı zayıf mı? Kolay bağlanıyor mu? Hep birlikte bir bakalım. Evet, ürün Piranha'nın 9946 diye geçiyor kodu. Yani şöyle arkada da bir küçük bir resmi var. Güzel, Apple'ın AirPods'una benziyor ilk nesline. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakalım kutunun içerisinde ne var? Nasıl şeyler karşılıyor bizi? Bir görelim. Evet, ürünün kutusunu açtım. Yani kutunun içerisinde pek de bir şey yok gibi. Şöyle bir poşet içerisinde kulaklık var. Bir bakayım şöyle. Yani çok küçük. Boyutu bayağı bir küçük. Kutunun içerisinde başka bir şey var mı? Şöyle bir şarj kablosu var. Ucu da ilginç bir şekilde Lightning. Çok ilginç. Yani tam bir AirPods çakması gibi bir şey olmuş. Bir de her zamanki gibi pek okunmayan broşürleri var. Şu kutuyu bir kenara alalım arkadaşlar. Daha sonra bu kulaklıkla bir karşılaştırmasını yap. Evet arkadaşlar. Bu arada gün ışığı da geliyor ama şöyle göstereyim. Kulaklık kutusu gayet küçük. Kompakt bir şey. Şöyle arka tarafında bir düğmesi var. Şurada bir nikelaj kaplaması var. Şarj yeri de burada. Klasik bir kulaklık kutusu. Yani işin garipsediğim yanı şurası çok güzel arka tarafının tasarımı ama kapak buradan açılmıyor. Kapağını koymuşlar. Şuraya Made in China yazan yere kapağı koymuşlar. Bence güzel olmamış. Şöyle kapağını açtım.
Otomatik eşleşme moduna giriyor mu diye bakıyorum. Herhangi bir şey yapmıyor. Şöyle kapağı açıkken koymaya çalışıyorum. Yani ben bu tasarımı sevmiyorum açıkçası. TaoTronics'te böyle değil. Yani koyuyorum, duruyor. Kapağını açıyorum. Kapağı açıkken de duruyor. Kapağı kapalıyken de duruyor. Böyle daha stabil. Bu tarz kutu tasarımını seviyorum. Tabii bunu da seven arkadaşlarımız vardır. Kapağını açalım. Şöyle bir tane kulaklığı bir yandan tek elimle çektiğim için çıkartalım. Bakın çıkarttığım gibi tabletin ekranına AirPods bağlan diye çıktı. Ya bunlar çakma bir AirPods'muş. Zaten tasarımı da aynı. Peki bağlan diyelim bakalım. Bir görelim. Bağlansın. Bu arada tekrar hatırlatayım. Arkadaşlar bu kulaklığı, bu videoyu beğenen, altına bu kulaklık şu sebepten dolayı benim olmalı diyen bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Umarım bir öğrenci kardeşimize çıkar. Çekilişte bu video 25.000 görüntülenme aldığında bakın bağlantı çok basit oldu. Otomatikman çıktı. Tabi Apple cihazlarda böyle galiba. Alttan otomatikman çıkıyor. Normal Android cihazlarda da Bluetooth sekmesinden hızlıca bağlanılır diye düşünüyorum. Şarjı %77'ymiş. Kutunun şarjı da %100'müş. Full çıktı. Kulaklıklarda %77 şeklinde çıktı. Güzel. Peki ben şimdi bununla birkaç deneme yapacağım. Kulağıma oturtacağım. Müzik kalitesine, ses yüksekliğine bakacağım ve bu videoyu çok uzatmadan bitireceğim. Bir öğrenci kardeşimize de inşallah bunu hediye edeceğim. Kulaklıkların bir tasarımını göstereyim. Yani güzel bir tasarımı var. Bu bildiğin Apple'ın AirPods'larını çakmışlar 59 TL'ye. Hani müzik kalitesi nasıl, bağlantı kalitesi falan iyi mi, şarjı uzun gidiyor mu bilmiyorum ama görüntüsü gerçekten hoş. Bu Apple'ın kulaklıklarını seven arkadaşlar bunları da sevecektir diye düşünüyorum. Şimdi bağlantıyı yaptım. Bir bakacağım kulağıma nasıl oturuyor. Bir müzik kalitesine de bakalım. Sonrasında bunu bir arkadaşımıza artık hediye. Kulağıma takıyorum. Yani kulağımda açıkçası bir rahatsızlık yok. Ve çok da hissetmedim. Yani kulağımda ekstra bir şey takılı gibi hissetmedim çünkü çok hafif. Şunu da takayım. Bayağı güzel. Bilmiyorum nasıl durdu. Şöyle şuradan da göstereyim. Ses yüksekliğine bir bakalım. Şöyle güzel baslı bir şarkı açacağım. İki kulaklığı birden taktığımda yani boğuyor. İnanılmaz yüksek sesi var. Boğuyor gerçekten. Süper bir sesi var. Ama bir tık sesler bozuluyor. En yüksek seste sesi bir tık bozuyor sanki. Basları da fena değil. Basları veriyor.
Ama çok da böyle mükemmel bir bası, çok mükemmel bir ses kalitesi yok. Ama 59 TL'ye arkadaşlar, bu kulaklıklar 59 TL. Bence çok fazlasını sunuyor. Çünkü ben bir de BİM'den 109 TL'ye almıştım. Onu da bir arkadaşımıza, bir öğrenci arkadaşımıza hediye vermiştik. Ramazan, bu videoyu izliyorsan Ramazan, sen de bir yorum yaparsın nasıl kullanımı falan güzel mi diye. Bence ondan daha iyi. Bu videoyu artık burada bitirmek istiyorum. Çok uzatmak istemiyorum. Bunu bir öğrenci kardeşimize hediye etmek istiyorum. Uzaktan eğitimde kullanması için. Yapması gereken çok basit. Kanala abone olacak. Kanala abone olduktan sonra bu videonun altına neden bu kulaklık senin olmalı onu yazacaksın ve bu video 25.000 görüntülenme aldığında çekilişi yapacağız ve sahibine göndereceğiz. Umarım güzel günlerde kullanır. Bu videoyu burada bitirelim. 25.000 görüntülenme bence bir haftada yapabileceğimiz bir şey. Videoyu paylaşarak bu görüntülenmeyi hızlandırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.